Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Beast'i tanıtacağız. X Large Beast, yani Hunter destesini tanıtacağız. Hunter desteleri biliyorsunuz ki uzun zamandır metada. Gerçekten Hunter bir sevda gibi, böyle sürekli metada birinci konuma oturuyor. Yani ben üç dört yıldır kendim yani oyun e, aktif olarak oynuyorum. Çok Hunter gerçekten kazanma win rate'inde çok üstlerde arkadaşlar. Bunu uzun yıllardır değiştirmiyorlar. Hunter böyle Hunter grupları, yani bunu neye göre konuşuyorum? H S replay nokta net'e göre konuşuyorum. Hunter karakteri aşağı doğru çok gitmedi. O yüzden gayet keyifli, güzel bir desteğe sizlerle buluşturdum. Şimdi bu destede benim iki değişikliğim var. Burada bu silah yerine, bakın gösteriyorum, bu silah yerine şu silah olmalı. Bende yok, almak istemedim. Çok böyle fark etmiyor. Bu olmalı. Arkadaşlar bir tane daha değişikliğim var. Ben burada bir tane daha minyon ekleyip çıkardım. Şu minyon olacak e, elinizde. Şu craft sekmesini açalım. Şu minyon olacak destenizde. Onun yerine neyi aldım onu göstereceğim hemen. Onun yerine de şu minyonu aldım. Bu da diyor ki atak yapar diyor. Biz çektirir diyor ve bunun standlarına kazanır diyor. O yüzden bu minyonu da deneyeceğim. Bakalım, iki tane farklılık var. Burada X Large Beast destesi önümüzde arkadaşlar. Bunun tanıtımını çok hızlı şekilde yapacağım. Hemen üç dakikalık tanıtımımız başlıyor. Eğer tanıtımı izlemek istemiyorsan direkt oyun safhasına geçebilirsin. Bir manalı kartımız bir minyona artı bir artı bir veriyor. üç tane kullanabiliyorsun. Bu kartımız tur sonunda size secret getiriyor. Sizin secretlarınızdan getiriyor. Bu kartımız sizin elinizdeki kartlar kaç tane ise onu geri koyuyor. Yeniden kart çektiriyor. beş kartın varsa geri koyuyor. beş tane kartı tekrardan çektiriyor. Bu kartımız bir beast'ini, bir beast'te oynayacağınız bir beast'te artı bir artı bir veriyor bir sonraki beast'te, ama finalde oynarsanız, yani bir mananız kala bunu oynamanız gerekiyor. Tracking, discover a card from your deck. Yani size elinizdeki destenizdeki kartlardan üç tane kart gösteriyor. Hangisi gelsin, hangisini çekelim gibi seçiyorsunuz. Bu kartımız size bir costluk spell getiriyor. Bu kartımız iki vuruyor beş manada. Bunun işte biliyorsunuz ki beşte ve sekizde oynayan üç tane seri kartı var. Arka arkaya oynayabileceğiniz. Bu kartımız bir tane bire dört monkey açıyor. Taunt özelliğine sahip. Bu monkey gerçekten değerlerine göre çok güçlü arkadaşlar. iki manaya bire dört açmak gerçekten çok güzel bir e, spell olmuş. Bu kartımız diyor ki Eğer diyor karşıdaki adam manasını bitirirse diyor bu tur diyor üç costluk bir minyon açarım rastgele diyor. Bu da herhangi bir destendeki Beast'i kopyalarım diyor. Discover şeklinde açıyor size. Bu kartımız Dormant şeklinde Wild Seed açıyor uykuda ve bekliyor Wild Seed'iniz. Bu kartımız Secret. Karşıdaki minyon oynarsa dört tane birebir minyon açıyor ve o minyonlar otomatikmen karşıdaki minyona atak yapıyor. Bu kartımız atak yapıyorsunuz, size tarama ekranı açıyor. Eğer oradan Beast'i seçerseniz fiyatını iki ucuzlatıyor. Eskiden üç ucuzlatıyordu. Efsane bir karttı. Bu kartımız eğer o bu turda Undead minyonunuz ölürse bir spell seçiyorsunuz. O seçtiğiniz spell'i iki ucuzlatıyor. Eğer ölmediyse ucuzlatmadan spell seçiyorsunuz arkadaşlar. Bu kartımız deck size'ınızı kırka, başlangıç heal'inizi otuz beşe, başlangıç canınızı otuz beşe çıkarıyor. Eskiden kırk, kırk, kırktı. kırk size, kırk health, kırk candı. Ama artık öyle değil. Bu kartımız iki tane different dormant Wild Seed açıyor. Bunların da uyanma sürelerini birer kısaltıyor. Yerde ne kadar uykuda minyon varsa. Bu kartımız üçe üç e, karşıya bir tane mech ekliyor. Eğer onlar yere oyna, oynanmadan bu ölürse onlar size geçiyor falan filan. Bu Aralon. Aralon da dormant şeklinde Wild Seed açıyor. E, iç hepsinin birden üç tane birden. Bu kartımız da üç spell oynadığınızda özelliği aktifleşiyor. Bu kartımız beş vuruyor, sonra dört vuruyor, sonra üç vuruyor, iki bir vuruyor. Yani beş kere altı otuz on beş. Toplamda on beş damage atıyorsunuz yere ve minyonlara. Bu kartımız lifesteal'li ve rush'lı, sizin canınızı dolduran müthiş bir kart bu. E, aynı zamanda atağı sağa ve sola gerçekleştiriyor. Bu kartı güzel zamanda kullanırsanız çok iyi işler yapabilirsiniz. Bu kartımız size beast çektiriyor. Eğer on manada çekerseniz o beast'i onun kopyasını da yere getiriyor. Yere oluşturuyor. Bu kartımız Hydralodon. Colossal artı iki buraya sağa ve sola iki tane kol açıyor. O kollar rush'lı, o kollarla atak yapıp eğer ölürse tekrardan kollar canlanıyor. Bu kartımız tüm minyonları destenizde double statlara çıkarıyor. Çok manyak bir kart. Bu kartımız ölen minyonlarımızı beş ve üstündeki minyonlarımızı tekrardan canlandırıyor. Tekrardan board'a getiriyor. Bu kartımız King Rush, anlatmaya gerek yok. Müthiş bir kart. Şarjlı, sekize sekiz ataklı ve dokuz manalı bir kartımız. Bu kartımız da atak yapıyor, kart çekiyor. O kartın değerlerini kendine ekliyor. Böyle bir değişik bir kartımız. Bunu da denemek istedim. Evet, Hearthstone'cu X Large Beast destesini deniyor. Evet, oyun başlıyor arkadaşlar. Hemen dereceli de bir X Large Beast destesini oynayalım. Bakalım. Benim dereceli dediğime bakmayın. Ranked'dır o dostlar. LoL'den alışkanlık kaldı. Daha önce buna benzer desteler oynadım arkadaşlar. Güzel, eğlenceli ve keyifli oynayabilirsiniz. Yani burada sıfıra sıfır gösteriyor derseniz de o da farklı versiyonlarıydı. O yüzden onu öyle oynadım.
Şimdi burada yüksek manalı kartları bir bıraktım. Yani kazanma oranı kaç Hearthstone'cu, bunu söylemedim bu el diyebilirsin bana. Kazanma oranı yüksek, hiç merak etmeyin. Yüzde yani elli beşlerde altmışlarda dolanıyordur. Evet, karşıdaki adam totem şaman olabilir. Evolve şaman olabilir. Şamanlar bu ara meşhur. Evolve olabilir. Büyük, yani içim öyle doğuyor Evolve. Buradan bilemem, totem de olabilir. Evet, bir manada dostlar biz bunu oynayalım. Final özelliğini de gerçekleştiririz. Bakın bir manamız kaldı. Şunu bir oynayalım hemen. Zaten bir manamız vardı. Kaldı, saçma oldu. Diğer tur bunu oynarım. Totem. Totem şaman olabilir. O yüzden totem şamanına karşı oynamamız gereken taktikler şunlar. Hemen halledeceğiz. Yeri temizleyeceğiz yani.
One eating hearty snacks.
Ne geldi? Güzel. Bu da üç tur sonra uyanır ya. Bunun işte uykuda olmaları bizim için kötü bir durum. Evet, diğer tur bunu oynayabilirim. Bir cast spell isteyebilirim buradan. Evet, piranaları oynayıp yeri temizleyecek. Ha, temizlemeyecek. Evet, üçünü beraber oynayacak. Peki. Ben zaten o zamana kadar yeri temizlerim ya. Sen piranaları oyna. Ama sana piranaları oynatmam istersen. Mı? Acaba? Mı'yı boş verin. Şunu oynayalım. Bir tane de monkey açalım şurada. Evet. Bakın artı bir artı bir özellik kazandım. Neden? Çünkü bunun sayesinde bu next beast diyordu. Bakın bunların hiçbiri beast değil. O yüzden bu beast olduğu için bu artı bir artı bir kazanmış oldu. Evet, şimdi o piranaları oynayacak. üç, altı atak olacak yerde. Bunu öldürür. Bununla da bunu öldürür herhalde. Öyle bekleriz. Evet, aynen. Evet, güzel, şu an oyun kontrolümüzde gidiyor arkadaşlar. Gayet yerinde. Ben Diamond üçtüm. iki ikiye falan gittim. Sonra geri geriledim falan filan. Ya oralara çok gerçekten takılmıyorum. Yani siz takılıyor musunuz bilmiyorum ama çok önemli değil Legend olmak. Fark yaratmıyor. Bir deste fark yaratıyor. Yani onun için hiç oldun mu dersen oldum arkadaşlar. Oyunu çok oynamanız gerekiyor. Çok derken şöyle, yani zaman olarak zaman ayırmanız gerekiyor. Mutlaka Legend'e çıkarsınız. Legend desteleri. Evet, bu mesela Legend'a çıkar yani. Bu deste rahat çıkar. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi evet, taktik ekranı başlıyor. Bakın taktik ekranı yeni bir durum. Yeni bir şey. Hemen taktik ekranı gelsin. Taktikler başlıyor. Bakın. Şimdi ben bununla bunu öldürdüğümde bunun ölmüyor. Bu bunun ölmesini istiyorum. Neden? Bunun çünkü Death Rattle özelliği çalışmasını istiyorum. Bakın şu artı bir hata adama veriyorum. Hop.
İşte gördüğünüz gibi ora öldü. Buradan da yeni bir tane minyonum eklendi. Çok da güzel oldu. Şimdi bakın arkadaşlar, aslında Aralon'u oynasam mı diye düşünmüyor değilim ama bu kartımı, yani mana kartımı saklamak istiyorum. O yüzden iki damage'i tabii ki adamın suratına vuracağım. Monkey'i açalım. Evet evet Monkey açmayalım ya. Monkey'e gerek yok. Monkey'lik bir durum yok. Monkey ne zaman açılmalı onu da söyleyeyim. Hani karşıdaki adamın oyunu bitirme ihtimali vardır. Önünüze taunt açmanız gerekir. O yüzden taunt'u o, o ara açabilirsiniz. Evet, kurbiş. Evet, şimdi bakın bu çok güzel. Tam buraya gidebilecek bir kart. Bunu buraya oynayalım. Sonra azaltmalar, eksileri yaparız. Evet, hadi bakalım. Vuruşlara başlayalım. beş, dört, üç, iki, bir, bir daha vursaydın ya.
You win this
Evet. Rakibimiz oyundan çekildi ve biz oyunu kazandık. X-Large Beast destesinin tam olarak tadına varamadık arkadaşlar. O yüzden bir oyun daha oynayacağız hep beraber. Evet, X-Large Beast destesinde ikinci oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Bakalım destemiz ne kadar iyi, ne kadar kötü, hep beraber göreceğiz.
Ah, I see you've brought ah, I see you've brought guests.
They love a little fiddle.
Caught this one eating party snacks.
They love a little fiddle.
Caught this one eating party snacks.
Here go. I smell an ambush.
I love a little fiddle.
For the Mok'Nathal!
My blood boils for war.
For the Mok'Nathal!
No creature deserves to be caged.
My hand is too full.
For a master tactician, this is nothing.
I do say, I seem to have lost the surface.
For the Mok'Nathal!
Our gift of the arcane enlightens us.
Time has come.
Throw.
They love a little fiddle.
Flawless.
The more you struggle, the better.
I can do no more.